Şehir Hikayelerinin bu bölümünde Orta Avrupa'ya gidiyoruz ve Tuna Nehri kenarındaki başkentlerden Budapeşte'deyiz ve konuğumuz Müjdat. Hoş geldin Müjdat.
Hoş bulduk. Bu programa yıllar sonra yeniden konuk olmak beni çok mutlu etti. Sayın Ediposis'le biz yıllardır böyle hep dirsek temasında olduğumuzdan dolayı ben daha çok o bizim programımıza geliyor gibi oluyor. Bu sefer ben bir daha çıktım, daha da mutlu oldum bu konuda. Kendisini ama bir özledim. Yalan yok yani. Kendi programlarımda da görmek isterim. Hep Kobra Kobra'da görüyorum, bir kıskanıyorum. Yalan yok.
Valla davet edersen ben de tabii ki seve seve konuk olurum. Ben de geldiğin için mutluyum.
Tabii ki.
Evet, gurmelik denemelerinde en son sanırım bir konuk olmuştum. Onun da her yeni bölümünü iple çekiyorum.
Aynen.
Kobra Kobralar zaten bir klasik oldu. Herkes için herhalde.
Aynen.
Hala dinlemeyenler varsa ikisini de şiddetle tavsiye ediyorum.
O Çok teşekkürler. Bu arada Kobra Kobra sezon finaline girdi ama Gurme denemeleri geri döndü. Bir aylık bir aradan sonra yeni bölüm Cuma günü gelmiş olacak. Pide konuştuk. Bayağı yine insanlıktan çıkılmış bir yemek muhabbeti olacak yani.
Pidelerle dolu bölümü o zaman 23 Haziran Cuma yayında olacak.
Aynen.
Şimdi senin Budapeşte seferine dönersek, Budapeşte benim gitmediğim bir yer. Tuna Nehri kenarı olarak daha önce Viyana'yı anlatmıştık. Tuna Nehri kenarındaki diğer başkentler Bratislava, Belgrad ve Budapeşte. Budapeşte tabii bizim tarihimiz açısından da Osmanlı'nın uzun süre olduğu bir yer. Mehter Marşı'yla da açabiliriz bölümü istersen.
<laughs>
Senin nasıl oldu maceran? Nasıl planladın?
Şöyle tabii ki de bir Osmanlıcılık, Mehter Marşıcılık vesaire ben öyle şeyler hiç düşünmedim. Gidiş sebebimi tamamen söyleyeyim. Bir gün Pegasus'tan bir mail geldi. Size özel %50 indirim diye. Dedim bana özel mi? Aa ne güzel. Ve o anki en ucuz uçuş olan Budapeşte'yi gidiş dönüş hemen biletimi aldım ve benim Budapeşte maceram öyle başladı aylar önceden. Sonrasında işte 8 Haziran 10 Haziran arasında daha yakın bir zamanda yaptım ben bu geziyi ve şöyle gelişti. Sabiha Gökçen'den gittim ve döndüm. Sağ olsun demin bana o indirim veren kuruluş olan Pegasus'u burada biraz gömeceğim. Hem gidişte hem dönüşte birer saat rötar yaptı uçak. Böyle salak bir şey yaşadım. Yani gidişimde dönüşümde baya böyle sancılı oldu. Ama bir şekilde ulaştık ve seyahat kısmına da hemen başlamış oldum ben de şansıma. Uçaktan indim. Otelimde yani hostelimde aslında hostelde kaldım. İki gideceğim için. Dedim böyle konfor falan çok önemsemeyeyim. Yani dümdüz bir hostelde kalayım yeterli. İşte ne kadar sürdü işte. 2 gün sürdü aynen. Zaten hostelde şehir merkezindeydi. Hemen gezmeye başladım şansıma. Hostelde tabii Wi-Fi bulunca zaten gezeceğim yerleri az çok not etmiştim ben. WhatsApp'ın şimdi kendine yolla özelliği var ya. Kendine mesaj atma özelliği çıktı WhatsApp'ın. O sayede ben kendime bir sürü mesaj atarak hep böyle yerleri listeledim işte.
Ve şansıma hostelin hemen yanında Budapeşte'nin büyük bir pazarı varmış. Böyle kapalı pazarı varmış. Böyle tarihi bir pazarmış orası ve oranın meşhur yemeklerini işte suvenircilerin olduğu bir çarşı gibi bir şey de bir yandan meşhur yemekler de var. Bir yandan vatandaş oradan gıda ihtiyacını falan temin edebiliyor. Böyle büyüyecek bir yer. Ve hemen hostelin yanında ben de tabii ki de ilk iş karnım acıktığı için hemen oraya girdim ve suvenir bakmaya başladım bir yandan da. Yemekçi ararken, ne yiyebilirim derken bir yandan da. Bol bol magnet aldım. Çünkü Avrupa fiyatlarının yarısı kadar magnet fiyatları. Normalde Avrupa'da bir magnet fiyatı 3 euro, 4 euro vesaire ama Budapeşte'de de 2 euroya 1 euroya falan geliyor. Böyle bir avantajı vardı. Bu sayede bol bol magnet topladım. Arkadaşlarıma magnet dağıtıyorum şu an sadece. Hediye olarak.
Magnet'in öyle bir çekiciliği var değil mi? Böyle ucuz bulunca bol bol alası geliyor insanın.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu avantajı ben de lehime çevirdim işte. Cebimdeki euroların bir kısmını magnete harcamış oldum. Bir de şöyle bir şey, ben mesela biraz da cahil kalmışım yani. Giderken de çok böyle araştırmadığım noktaları varmış. Mesela Macaristan forintinin bu kadar çok kullanıldığını bilmiyordum. Ben şehir merkezi olduğu için, Budapeşte olduğu için Euro ile daha çok kurtarırım diye düşündüm. Ama yok. Baya böyle döviz bürosuna gidip çatı çatı para bozdurdum ben yani. Paralarımı forinte çevirmek durumunda kaldım. Ve 1 euro da 350-400 civarı işte. Tam o da net değil. Macaristan forintine eşit oluyormuş. Atıyorum bir 20 euro bozdurduğumda ben karşılığında 7000 forint falan alıyordum. Böyle 7000 küsür forint alıyordum. Cebim para doluyordu.
Bir zengin hissetmişsindir o zaman.
Banknot yok. Bir zengin hissettim. Şeyleri daha iyi anladım. Şampiyonlar Ligi finalinde pound bozduran İngilizleri daha iyi anladım. O görüntüyü görünce. Yani bol bol para geçti elime falan. Ama harcaması da keyifli oluyormuş hakikaten. Çok para da olunca bir yandan. Orada harca, burada harca. Yani Macaristan tatilinin için en güzel tarafı biraz şey oldu. Bütçeli gittim kendi açımdan. Görece bütçeli bir şeyle gittim. 2 günlük tatil için. Ve iyi de harcama fırsatım oldu. Mesela o suvenirci bulduğum yerde aynı zamanda böyle tarihi bir restoran da buldum ve orada Macaristan'ın meşhur yemeklerinden olan Macar gulaşı denedim. Malum profesyonel bir yutucu olduğum için kendim hemen ilk yutulacak şeyi buldum ve Macar gulaşı orada bir denemiş oldum ve hakikaten Türk yemeklerine benzer tarafı da var bayağı. Macar yemeklerinin, daha doğrusu Macaristan'ın benim en çok Türkiye'ye benzettiğim şey yemekleri oldu. Gulaş bildiğiniz sulu bir türlü. Sulu etli türlü. Yani et sotenin sulu çorbamsı hali gibi. Bayağı. Yani Türkiye'de yapılan Macar gulaş saçmalık burada. Türkiye'de yapılan şey bayağı parça etle yapıyorlar kötü kötü. O öyle bir şey değil. Bayağı böyle kuşbaşı etle yapılıyormuş orada. Onu da görmüş olduk.
Onun haricinde işte ilk günde aklıma gelen birkaç yere hemen gezdim. Mesela meşhur bir barı var Macaristan'ın. Böyle Ruin Bar diye bir kültürü varmış işte. Baya böyle harabelik yerlerden bar çıkarma gibi bir kültürü varmış Macaristan'ın. Onların en meşhuru da Szimpla Kert diye bir yer. Oraya da hemen geldiğim gibi gittim çünkü şansıma ben Macaristan'a geldiğim gün zaten öğlen falan varmıştım. Sabahtan çıkmıştım yola. Bu avantajımı da kullandım. Yani ilk geldiğim gün gezdiğim bir gün oldu. Oraya da gittim. Onun haricinde yine Budapeşte'nin meşhur bir caddesi vardı. Andrisa Ut mu? Öyle bir şeydi. Tam ismini biraz garip. Macarca bayağı zor bir dilmiş. Türkçe ile hiç benzemiyor. Yani belki dil de benziyordu. Kültür yakınlığı vesaire düşünün ama dil hiç benzemiyor. İşte bazı şeylere hakikaten dilim dönmüyor anlatırken. Yani dilim yamulabilir. Ben Macarca bir şeyler söylemeye kalkarsam öyle bir durum. Ama meşhur caddesinde falan güzel yerlere denk geldim. Doğu blokundan kalma bir ülke olduğu çok belli oluyor. Çünkü bir opera salonları vesaire ne bileyim tarihi binalar falan hep böyle korunmuş yani. Türkiye'deki düz mantıkla değil yani Macaristan'da o Avrupa kültürü hala devam ediyor belli. İşte birkaç yerine böyle gezme şansım oldu. Yani keyifli bir şekilde gayet yani kulaklıklarımı taktım, müzik dinleyerek böyle podcast dinleyerek hatta bazı noktalarda işte yeme içme gezmesi yaptım bir yerden sonra. Tabii ki de Tuna Nehri'ne de indim illaki. Yani Budapeşte'ye gelince illaki zaten bir görülüyor ve klasik bir Bulgaristan göçmeni olarak aklıma gelen ilk şey Tuna Nehri Akmam diyor türküsü oldu. Şanı Büyük Osman Paşa. Neyse, gezinin bir yerinde ama şu gibi bir sıkıntı yaşadım. Gezinin en büyük sıkıntısı da benim için ne oldu? Kulaklığım bozuldu. Bir anda küt diye gitti kulaklık.
Ama o kadar keyifli keyifli gezerken kulaklıkla.
Aynen. Güm diye gitti ve tabii her yerde Wi-Fi ile bağlamak zorundasın. Çünkü hat almamışsın. Yurt dışını açarsan telefonu sıkıntılı bir fatura gelmeye başlayacak vesaire. O yüzden ben Spotify'dan podcastleri, şarkıları indirmiş izliyordum. İşte kulaklığımı falan takılıyordum. Kulaklık çat diye bozulunca ne yapacağımı bilemedim. İlk önce bir yere oturdum. Kulaklığı şarj etmeye çalıştım. Şarjı bitmiştir belki de yok. Yani belli bir şarj seviyesine ulaştım ama olmadı. Orada zaten şarjı beklerken bir bira içtim. Biralar da bu arada feci ucuzmuş arkadaşlar. Özellikle Türkiye'den dinleyenlerin canı sıkılacak bunu duyunca ama yapacak bir şey yok. Yani 2 euro civarında Türkiye'deki 50-60 lira civarında bira fiyatları ki Türkiye'de de zaten mekanda 50-60 lira bira şu an neredeyse imkansız.
Ve bu söylediğin bir yere oturunca içtiğin bira.
Onu da belirteyim. Oturunca içtim aynen. Çünkü marketten aldığım bira zaten 1 euro bile etmiyor. Onu da söyleyeyim. İşte bir iki yerde böyle kulaklığımı şarj etmeye çalıştım. Olmadı. O gün öyle kapattım. Kulaklıksız kapattım. Ertesi gün sabah ilk işim kahvaltı yapmak oldu. Sonraki işim kulaklık almak oldu.
Bayağı Türkiye'deki kredi kartına hızlıca bir yükleniş oldu o. Çünkü yani yapacak bir şey yok. Yani o günün bomboş geçmemesi adına kulaklıksız duramayacağımı fark ettim. Kulağımda illaki bir ses olsun da istiyorum ben gelen hayatımda da zaten. O yüzden bir liste alıp bir masraf yapıp yani Türkiye'deki kulaklık fiyatı civarında bir paraya kulaklık almış oldum. Civarında diyorum çünkü Türkiye'deki fiyatları daha çok bildiğim için. O civarda bir paraya kulaklık almış oldum ve sonrasında devam ettim gezmeye. Ki bu arada Macaristan yemekleri demiştim ya işte mesela ilk denediğim şeydi işte gulaş demiştim. İkinci denediğimde aslında daha doğrusu iki sabahta da kruvasan yedim ben. İlk sabah yediğim kruvasan İstanbul'da olanlar az çok çıkarabilecekler de Breki'dekilere benzeyen bir kruvasancıydı. Böyle süslü kruvasan böyle şey işte krema dolu içi, şovlar bir şeyler falan. Öyle bir kruvasan çeşidi yedim. Bir yanında bir kahve içelim falan. Sonrasında işte şehri gezmeye devam ettim. Ki bu arada Budapeşte'nin şöyle bir şey varmış. Onu da daha önceden zaten işte araştırdığımda biliyordum. Ama ilk gün ben sadece Peşte kısmını gezmiştim. Buda kısmını atlamıştım. Çünkü çoğunlukla böyle gezilebilecek, görülebilecek yerlerin birçoğu Peşte'de, daha doğrusu modern yerlerin çoğu Peşte'de, tarihi kısımlar, kaleler, hamamlar, şunlar bunlar Buda kısmında. Ben Buda kısmına ilk gün geçmemiştim. İkinci gün geçmek durumunda kaldım. Durumunda kaldım demeyeyim daha doğrusu tercih ettim. Yani bari Budapeşte'ye gelmişim. Peşte'yi gezip bırakmayayım dedim. Buda'ya da bir geçeyim dedim. Ama işte kaleler, tepeler vesaire olunca ki zaten kilometrelerce yol yürüdüğüm için artık yoruldum. Kaleye falan da çıkmadım yani. Meşhur hamama da gitmedim. <laughs> Yani bir de şu vardı ekstradan Gülbaba Türbesi'nde aramadım yani.
Şimdi,
O kadarını da uğraşayım istemedim. Türbe görüyoruz zaten İstanbul'da yaşamaktan kaynaklı. Dedim bari orada türbe görmeyeyim yani.
evet, şimdi senin o söylediğine ek olarak da yani tamam, Osmanlı burada 150 yıl boyunca kalmış ama aslında fethettiği yer Buda tarafı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında o Türklerin izlerinin bırakıldığı yerde anladığım kadarıyla daha çok Buda tarafında.
Aynen. Daha çok Buda tarafında evet. İşte hamamların, kalelerin vesaire olduğu yer Buda tarafı. İşte Gülbaba Türbesi'nin olduğu yer de Buda kısmı. Tarihi kısım daha çok tarihi kısım Buda kısmı. Peşte kısmı biraz daha modern işte biraz daha Macar kültürünün işte geliştiği yer daha çok orada. Buda kısmı biraz daha böyle tarihi kısmı ve tarihi binaların fazlalığı da daha çok orada artıyor. Öbür tarafta da var ama Buda kısmında daha çok işte bir Türkiye Osmanlı zamanında kalma bir hamamı otele çevirmişler. Otel hamamı olarak işletiyorlar hala. Zaten yeraltı kaynaklarının altında bayağı besleniyormuş. Yeraltı suyu olarak da. O yüzden hamamcılık işi bayağı yaygınmış orada. Ki Osmanlı zamanında da keza öyle. Oradan süregelen bir şey ve İşte Buda kısmında da sadece dışarıdan gördüm işte kaleleri vesaire, işte tarihi birkaç yapı böyle dışarıdan uzaktan gördüm. Biraz bir gezindim. Buda'yı da görmüş olayım diye gezindim, turumu attım. Sonra yine daha modern ve daha böyle ay gezmecilik yapabileceğim yer olan Peşte kısmına geri döndüm ben çabucak. Çünkü daha çok böyle iki günlüğüne gelmiş bir turist kafasıyla yaklaştığımdan tarihi mekanlara da biraz bakma şansım oldu işte. Mesela opera binasına giriş yaptım. Mimarisini falan inceleme şansım oldu ama o şansa Peşte tarafındaydı. Daha sonrasında odaklandım şu oldu işte, klasik bir gezmecilik yaparak böyle bira içeyim, gezeyim, yemek yiyeyim, işte hediye alayım vesaire. Böyle bomboş turist gezisi yaptım bu sefer yani, öyle dolu dolu gezeyim falan yapmadım. Biraz kafayı dinleyeyim istedim. Sonrasında işte Macarların bir yemeği daha meşhurmuş. Onu da deneme şansım oldu. Hatta o da yine bu Szimpla Kert'in olduğu Yahudi mahallesinde bu arada. Budapeşte'de de işte Peşte kısmında bir Yahudi mahallesi hala duruyormuş. Yahudi komünitesi hala orada yaşıyormuş. Orada bir yemek denedim. İsmi Langoş. O da şöyle bir şey. Pişi biliyorsun. Bildiğimiz pişi. Onun yayvan versiyonunu kızartıyorlar. Üstüne krema, peynir, işte bilimum, sebze, et koyuyorlar bazılarında vesaire, böyle bir yemek. Aldım, denedim. Yani uzun zaman sonra bir yemeğin sonunu getiremedim ben. Ki yemek konusunda hakikaten kendime güveniyorum böyle. Yer bitiririm yani. Sonunu getiremedim çünkü yani kocaman pişinin üstünde böyle kremalar vesaire, yağ yemekten artık yoruluyor insan. Biraz yağlıymış yani. Türk yemeklerine benzeyen tarafı, bir tarafı da o. Çok yağlı yemekler.
Gurmelik denemelerinde bu sefer bitiremediğin yemekler köşesi yaparsan o zaman buna bir değinebilirsin.
<laughs> Yani çok kısa kalır bu köşe işte. O yüzden <laughs> yapmam muhtemelen.
Yani
Çabucak biter yani. Çok korkunç. Ya ilk denememde vazgeçtim benim sadece bir ürün var bu arada. İtalya zamanında limoncello adlı içki. İğrenç bir şey mesela o bence. Bir kere denedim. Bu içkinin Allah belasını versin deyip bir daha içmedim. Bir o var. Onun haricinde işte langoş da tadı güzel ama çok bayıyor. Biraz daha küçüğünü yapsalar daha iyi olacakmış sanki gibi hissettim. Ya bir yarıya kadar indirseniz ben çok mutlu olacağım hissi uyandı bende. O gün işte sonrasında devam ettim. Klasik bir turist gezmesi dediğim şey işte. Oturdum bir yerde kahve içtim, oturdum bir yerde bira içtim, oturdum bir yerde şarap içtim. Böyle bomboş, nasıl denir ona, bu emeklilerin yaptığı turlar gibi oluyor ya, full geziyorlar böyle, yiyip içip dönüyorlar vesaire. Biraz onu yaptım ikinci gün. Üçüncü günde şansıma şöyle bir şey oldu. Aslında bu gezi iki günlüktü ama üç gün gibi oldu. Yani hem ilk günün böyle erkenden başlamasıyla hem son günün de çok erkenden başlamasıyla. Sabah ben yattım. Ya daha doğrusu akşam 11-12 gibi yattım. Dedim ki o, çok alkol aldım. Bayağı uyurum. Herhalde shuttle'dan bir iki saat önce falan uyanırım diye tahmin ediyordum. Ama öyle olmadı. O kadar çok gezmişim ki alkol bünyede erimiş gitmiş. Normal bir emekli gibi kalktım ben uykumdan saat 7'de.
Yani shuttle'a 4 saat var. O sayede şehrin yarısına bir daha gezme şansım oldu. Çok vakit kalınca. Yine Peşte kısmında mesela yemekleriyle meşhur iki yer var. İşte iki tane cadde var. Bir Raday Caddesi diye bir yer, bir de Vaçi Caddesi diye bir yer. Sabah 7'de kalktığım için açık yerde yok. Cumartesi günü. Baya böyle kahvaltı yapacak yer bulamadım ilk başlarda. O yüzden böyle mal mal tur attım. Şehrin bir kısmında böyle bir iki büyük caddesini böyle boş boş gezindim. Bir yerler açılana kadar böyle. Sonra o Vaçi Caddesi denen yerdeki rehberlerde falan da en çok çıkan yerlerden biri. Yemek konusunda vesaire gezme konusunda böyle popüler yerlerden biriymiş hakikaten. Ki ben bunu gündüz saati normalde akşamüstü gibi falan gezdiğimde cadde tıklım tıkıştı. Sabah 8'de gittim, kimsecikler yok. Ve o sayede bir kahvaltı yeri buldum. Ve kahvaltı yeri bu sefer daha normal insani kruvasanlar, daha böyle Fransa'dan alıştığınız standart kahvaltılık kruvasanlar. Onlardan aldım. Kahvaltı yaptım kendime işte bir kahve alıp yanına falan. Ve bu arada burada da işte son yemek yediğim yer olduğu için burada belirteyim. Euro'nun geçmediği bazı yerlerde de forint istiyorlar. Evet, tamam forint yoksa üstünde ama demir euro kabul etmiyorlar. İlla ki kağıt euro. Yani banknot euro istiyorlar. Bu biraz Türk mantığı hakikaten. Olacaksa banknot olsun. Coin euro ile uğraşmayayım mantığıyla. Bende de o anda sadece coin euro vardı ve forint yetecek gibi değildi. O yüzden Hazreti kredi kartına başvurdum yine. <laughs> Yani onu kabul ediyorlar her halükarda. Kredi kartınız yanınızda olsun yani öyle nakit paraya pek güvenmeyin. <laughs> Öncelikle onu diyeyim. İşte böyle bir kahvaltı yaptım. Sonra yine işte şehir içinde birkaç yeri daha gezdim böyle. Yine bir sahil kenarından işte Tuna Nehri sahilinin kenarından bir gezme şansım oldu. Bu arada Tuna Nehri diyorum da sadece nehir gibi değil yani. İstanbul'dan bilenler öyle Haliç'in genişliği gibi değil. Daha geniş Tuna Nehri. Yani neredeyse yarı İstanbul Boğazı vardır o genişlik. Buda ile Peşte arasında bayağı bir arada şey var, mesafe var yani. Ki köprüler falan da bayağı uzun gayet ve köprü sayısı daha fazla tabii bu nehir olduğu için ne olursa olsun. Ama hakikaten denizvari genişliklerin olduğu yerlerde mevcut yani. Şey gibi değil böyle standart bir Avrupa nehri gibi değil mesela İtalya'da Torino'da Po Nehri geçiyor. Onun genişliği belli. İşte Paris'te Sen Nehri geçiyor. Onun genişliği belli. Tuna Nehri daha da geniş hakikaten. Bayağı bir mesafe var arada. Onu görüyorsun yani. Onu gözlemleme şansı oluyor yani gidince insanın. İşte sonrasında sabahın köründe böyle boş boş gezen bir insan oldum. Sabah bir su içme şerefine nail oldum seneler sonra. O işsizliğe 30'uma yaklaşırken bir daha düşmüş oldum. Sabahın köründe bira içen. Zaten mekanda bir tane böyle alkolik bir dayı vardı. Bir de vakit geçirmeye çalışan ben vardım.
Bunu tecrübe ettim. Sonrasında işte shuttle'la atladım döndüm. Ki shuttle'a binmek de gayet basit zaten. Budapeşte de aynı şekilde metro veya tren gitmiyor şehir içine. Otobüs gidiyor bir tane. Ve o da şey yani baya böyle bizdeki İETT otobüslerini düşünün. Onun gibi bir otobüs gidiyor, bilet alıyorsun. Seni sıraya sokuyor orada. Sıraya sokan adam duruyor durakta. O adama biletini veriyorsun, çekiliyor, seni otobüse bindiriyor. Böyle tıngır mıngır geliyorsun. Direkt zaten havaalanının önünde lap diye bırakıyor. Dönüşte de onu yaptım mesela, biletimi aldım, şudur budur. Bileti aldıktan sonra şu tatsızlıkları yaşadım. Budapeşte'deki en tatsız ikinci anlara geleceğim şimdi. Havaalanında dönüş. Şöyle oldu. Bir saat rötar yaptı. Ki yarım saatini uçakta, yarım saatinde aşağıda bekledik. Yani 13.45 gösteren bilet 14.15'te bizi uçağa aldılar ancak. Böyle bir durum yaşandı. Ki uçağa alınırken de şu problemi yaşadım. Online check-in yapmıştım daha kolay olsun diye. Yani hemen göstereyim şeyimi, QR kodumu basıp gideyim diye ki çoğu yurt dışı havaalanında da bu problem olmuyor. QR kodunu görüyor, okutuyorsun, basıp gidiyorsun. Ama Budapeşte Havalimanı'nda uçağa binmeden önce bunu problem yaptılar. Niyeyse illaki o klasik böyle vezneden gibi olan o işte gişelerden yapılan check-in'lerden istediler. Onu yapmadım diye illa onu orada yaptılar ki bu arada para falan da almadılar. Sırf şeye prosedür olarak yapıyorlar. Onu yaptılar orada ki yapmadan önce de beni de şurada beklettiler. Problemi de şurada yaşadım. Ki onda biraz benim de hatam var. Benim Bulgaristan pasaportum var arkadaşlar ve ismin orada benim ismim Müjdat Çetin. Orada direkt Müjdat Çetin olarak yazmıyor.
Biraz karışık tabii J'ler, Ç'ler, Ü'ler.
Orada aynen Müjdat gibi aynen böyle abuk subuk bir yazıyor işte. O yüzden pasaportumdaki isim yazmadığı için şeyde esame listesinde uçan kendi normal Türkçe ismimi yazdığı için siz burada yoksunuz dedi. Dedim nasıl yokum? TR kimliğini gösterdim. Pasaporttaki bu değil diyor. Dedim ya bu TR kimliği bu. Çift vatandaşlık karışıyor öyle dedim yani. Bunu İngilizce söylüyorum bir de o sinir stresle yani. Ve bir de arkamda bir Inter'li taraftar grubu var. Çünkü o gün Şampiyonlar Ligi finali ve bayağı böyle hatırı sayılır bir Inter'li taraftar grubu sıraya kaynak yapıyorlar. Türklerle İtalyanlar daha çok benziyormuş Macarlardan yani. Sıraya kaynak yaptılar. Ve biz de şey yani Türk abilerle arkalarından Türkçe küfür ediyorduk. İğrenç bir durum. Ve bir de sonrasında işte pasaport görevlilerinde vesaire yaşamadığım sıkıntıyı ki zaten pasaport görevlisine gerek olmuyor. Bulgaristan pasaportu sağ olsun direkt otomattan geçip sokabiliyorlar seni. Öyle bir avantajı var.
Ama git uçak görevlisi benim pasaportuma taktı. Böyle salak bir durum yaşadım. Uçağa gelişim de biraz gecikti o yüzden. Zaten kalkış bir saat buldu ve dönüşte Türkiye'ye dönerken Macaristan'daki Budapeşte Havalimanı'nda yaşadığım sıkıntının bir benzerini Türkiye'deki havalimanında da yaşadım. Şöyle oldu o da. Şampiyonlar Ligi finali olduğu için niyeyse Türk pasaport kontrolcüsü polis abi de böyle bir şakacılık oluşmuş. İtalyan turistlere şaka yapıyor devamlı. Hakan Çalhanoğlu'nu biliyor musun diyor. Ve adam tabii ki de anlamıyor onun dediğini. Çalhanoğlu'yu anlaması uzun sürdü adamların. Çalhanoğlu falan bir şeyler dedi. Ha deyip gittiler adamlar da yani. Sonra bana soruyor. Adamlar bilmiyor ya falan diyor. Yani trafiği niye aksatıyorsun abi? Bunu sorarken trafiği aksatıyor adam. Mühürü basmıyor. Goy goy yapıyor. Yani 2 günlük, 3 günlük böyle tatlı bir tatil yaptıktan sonra son gün böyle havaalanında yaşadığım boktan bir rezaletle bitti tatilim ama sonunda bir rahat, rahat nefes aldım diyebilirim ve şunu da diyebilirim. Hakikaten Macaristan yani Orta Avrupa klişelerinin düşündüğünüz şeylerin tamamına haiz bir yer ve yani hem tarihi var hem modern şehir kavramı da yani bir şehirde yaşamın hissiyatını da çok güzel veriyor. Özellikle gençlerin takılabileceği yerlerle veya işte daha böyle hem turist olarak gidebileceğiniz yerler hem işte yeşilliğiydi, bağ bahçesiydi vesaire o şeyleri de güzel. Yani Macaristan tabii ki de bir Avrupa şehri olarak İstanbul gibi tıraşlanmış değil ve gayet parklarda vesaire gezinme imkanına sahipsiniz ve yani nasıl diyeyim İstanbul'daki benzer kafadaki böyle moda caddeleri falan vesaire de var ama her imkanı bir arada böyle kısa kısa kilometreler içerisinde bir iki kilometrelik yürüyüşlerle bulabileceğiniz tatlı bir yer Macaristan. Yani daha doğrusu Budapeşte. Diğer şehirler çok küçükmüş. Yani çok böyle irili ufaklı ufak ufak şehirlermiş. Çünkü uçakta beraber geldiğim birisi bana bunu söyledi. Diğer şehirlere de gittim ben. Onlar aşırı küçük. Sadece Budapeşte böyle dediler. Öyle bir durum varmış. Hem tarihiyle hem kültürüyle böyle bir Macaristan deneyimi yaşamak için tek yer zaten Budapeşte. Ben de denemiş oldum 2 günlük böyle bir kısa bir deneyimle.
Evet, gayet güzel, kompakt bir gezi olmuş. Bakıyorum şimdi 1990'da 2 milyonmuş nüfusu. Şu anda 30 sene sonra baktığımızda daha da düşük bir nüfusu var.
Hı hı.
Şu anda 1.7 milyon civarı bir nüfusu var.
Hı hı.
Yani büyümüyor, küçülüyor öyle de bir şehir.
Çok az.
Büyük ihtimalle yine bu Avrupa Birliği içindeki geçişlerden, işte yaşlanan nüfus falan filan gibi durumlardan büyük ihtimalle.
Aynen.
Ki biliyoruz aslında Macaristan da Avrupa içinde şu anda yöneticileri sebebiyle birazcık böyle ters bakılan bir yer.
Aynen. Aynen.
Büyük ihtimalle o yüzden de genç popülasyonda başka ülkelere gitmeyi tercih etmiş olabilir.
Doğru. Muhtemelen.
O zaman sana pasaport memuru dönüşte bir son şakasını yapmış. Onun haricinde güzel bir gezi olduğu izlenimi aldım.
Aynen. Evet ya, yani sadece işte hem Macar hem de Türk pasaport memurlarından çektim ben yani öyle bir problem yaşadım yani başka türlü bir problemim olmadı. Ve pardon, bir problemim daha oldu. Macar pointi elimde kaldı bol bol. Onları harcamaya çalıştım. Havaalanında işte free shop'ta ne varsa böyle pointleri bitirmeye uğraştım. Çünkü Türkiye'de ne işime yarayacak? Bir daha gelir miyim meçhul. Onları harcayayım derken bir canım çıktı. Böyle Euro ile pointi birleştirip sigara falan aldım yani. Rezillik. <laughs> Öyle saçma sapan şeyler yaşadım. Onun haricinde işte yemeli içmeli hem böyle bir nasıl diyeyim tam klasik yani hep şehir hikayeleri programına en vizyonsuz bakışı koyabileceğim şeklinde söyleyeyim. Gezelim görelim yaptım geldim.
Bence gitmek isteyenler için de güzel bir izlenim paylaşımı oldu. Bana şey ilginç geldi.
Hı hı.
Çift kur kullanımı çok böyle kolay kolay yaşanan bir şey değildir.
Evet,
Onu orada mesela yaşayacağımızı beklemiyordum.
evet korkunç.
Öyle bir şey yaşayacağını beklemiyordum yani Budapeşte.
Aynen ki ben de mesela daha çok Euro'ya adapte olmuşlardır diye düşündüm ki yani uzun süredir bir AB ülkesi vesaire ama değilmiş o kadar yani hala forint bayağı geçerli bir para yani ve çatır çatır, çatır kullanılıyor yani hiç o konuda sekme yok. Ki bu arada şansıma çift kur kullanan Avrupa'da 2-3 ülke daha var. Ben ikisine de birden gitme şansım oldu. Bulgaristan ve Romanya. İkisinde de o işler gayet zor. Pardon, Bulgaristan'da çok daha kolay. Çünkü 1'e 2 olarak sabitlenmiş. Neyin ne olduğu belli. Çok kolay halledilebiliyor işler Bulgaristan'da ama Romanya'da yine değişkenli bir durumlar var. Sabit gibi ama tam değil gibi. Romanya'da daha çok o Roman lehini kullanman gerekiyor illaki. Ama mesela Bulgaristan çok daha kolay o konuda. 1'e 2 yani. 1 euro 2 lira o belli değişmiyor. Ama Romanya'da biraz daha karışık. Macaristan'da daha da karışık. Çünkü devalüe edilmiş bir para var yani. Çünkü bir birimlik bir para 350 birime denk geliyorsa biraz sorundur yani.
Evet, orada demek ki bir yandan da kendi paralarını da sürdürmek istiyorlar. Hafif bir böyle Merkez Bankası bağımsızlığı korumaya çalışıyorlar herhalde.
Aynen.
Euro'ya o kadar da bağımlı kalmamaya çalışıyorlar.
Hem o var hem bir de biraz işte Macaristan'da da biraz böyle faşist durumlar da var ya onlarla da alakalı olabilir veya bunları almıyor da olabilirler. O ihtimaller de var.
O zaman bu ucuz havayolu teklifi geldiği zaman bir dahaki sefere hedef neresi olacak?
Bir dahaki sefere hedef şöyle düşüneyim. Neresi olur? Yine böyle bir Orta Avrupa şehri olur muhtemelen. Çünkü Batı Avrupa'daki birçok yeri zaten gezmiş oldum. İspanya, Portekiz zaten indirim olsa da pahalıya geleceği için onları yapamam.
<laughs> Bütçem kaynaklı. Orta Avrupa'dan bir yer olur. Düşündüğüm o. Ki daha önce böyle bir teklif geldiğinde yine yılın başlarındaydı. Bu yılın başlarındaydı bu arada. Berlin'e gitmiştim. Bir günlüğüne Berlin'e gidip bilgisayar alıp geri döndüm. Böyle bir teklif değerlendirme olmuştu ama bu seferkinde yine gezmeye odaklı oldum. Ama yine böyle Orta Avrupa civarı, Hırvatistan, Sırbistan vesaire öyle bir yer olur herhalde.
Yakın zamanda Wizz Air Türkiye İstanbul Havalimanı'na uçmaya başladı.
Hı hı,
Onlar şu anda Londra ile yapıyorlar ama başka yerlere başladılar mı tam emin değilim. O da böyle bir değerlendirilecek bir şey olabilir.
hı hı.
Tabii ki senin Bulgar pasaport diyorsun. Onun da aslında İngiltere'ye de gelme şansın var dolayısıyla.
Yani öyle ihtimaller var aynen. Ama bildiğim kadarıyla şu vize yılında sadece herhalde İstanbul'dan Londra'ya olması lazım. Diğer yerlerden Dalaman'dan var. Fethiye'den. O olabilir. Bir gün belki Fethiye dönüşü öyle bir şey yaparım yani. Çünkü yakın zamanda şöyle bir adet edindim. Her sene bir kere Fethiye'ye gidiyorum. Arkadaşım orada olduğu için. Belki bir dahaki gidişimden sonra öyle bir tatlı bir sürpriz yaparım kendime. Yani
Bu sefer İngiltere'nin krosanlarını ve biralarını deneme şansın olur buraya geldiğin zaman.
İnşallah. İnşallah. Hedefimiz o yönde.
O zaman teşekkürler. Sevdiğin sevmediklerinle Budapeşte'yi anlatmış oldun bize.
Ben teşekkür ederim.
Artık bir sonraki sefere senin podcastlerinde ya da yine Şehir Hikayeleri Podcast'te görüşmek üzere.
Kesinlikle. Görüşürüz.